Kocaeli Başiskele'de bulunmaktayız. Burada zeminde bir, burası dubleks, dubleksin üst kısmı. Bunun alt kısmında bir su kaçağımız var. Duvarda bayağı bir leke yapmış. Şimdi kamerayla baktığımızda şüphelendiğimiz bir yer var. Bunun da nereye geldiğini anlamak için şimdi dedektörle tam nokta tespiti yapacağız. Şu şekilde gelelim abi. Biraz daha kısacağız. Şöyle. Bir ayar daha kısacağız. Ben şöyle döneyim. Acaba öyle gidiyor da, çünkü normalde böyle olabilirdi. Biraz artıralım. Her şey kapandı hareketsizlikten. O şarjım bitti. Ne yaptın? Oğlum istersen kapat abi. Şarj.